Biz bu göbeği boşuna yapmadık serimize hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Serimize dedim ama bu bizim ilk videomuz ve ilk videomuzda Danimarka'dayız. Çok uzun süredir aslında yapmayı hayal ettiğimiz Buğra ile birlikte bir seri vardı. Biz bu göbeği boşuna yapmadık serisiydi. Yerken çok keyif aldığımız, çok tavsiye edilen yerleri gidip denemeyi, e, memnun kaldıklarımıza da memnun kalmadıklarımızı sizinle paylaşmak istediğimiz bir seri, video serisi hep düşünüyorduk. Aslında bizim aklımızda çok önceden beri e, sevdiğimiz yerlere gidelim, siz, çok bilinmedik yerler var, oraları sizinle paylaşalım. Ama hazır Danimarka'ya gelmişken, hazır çok uzun süreden sonra ben video paylaşmaya tekrar başlamaya çalışırken, bu arada da burada da çok araştırarak böyle seçtiğimiz yerler vardı. Buraları denerken sizinle de paylaşalım. Belki yolunuz buraya düşerse acaba oraya gitsek mi gitmesek mi, neresi iyi gibi gibi düşünceleriniz olursa size yardımcı bir video olur diye düşündük. Umarım biz yerken çok keyif alırız. Siz de izlerken çok keyif alırsınız.
İyi keyifler.
Patates yiyecek misin?
Evet.
Patates de ye o zaman. Şimdi otelden çıktık, çok açız. Açıkçası otelin önündeki caddede ilk bulduğumuz hamburgerciye giriş yaptık. Burayı önceden araştırmadık. Ünlü bir yer mi değil mi hiçbir fikrimiz yok. Adı ne buranın?
Ee, Jagger diye, Jagger, Jagger diye bir yer.
Yege. Yeger diye bir yer.
Ee,
Ee, ben bir tavuk burger söyledim. Daha tadına bakmadım ama çok iyi görünüyor. Tavuk içinde kocaman görünüyor. Ee, ekmeği yumuşacık görünüyor.
Aynen. Ben de bir cheeseburger söyledim. Yani gayet gramajı falan da iyi bu arada. Bence Türkiye'den daha daha iyi bir gramajda.
Bayağı,
Çok da güzel görünüyor.
bayağı iyi görünüyor. üç patates, iki hamburger, iki kola aldık. Ee, kaç kron ödedik?
üç yüz otuz kron falan ödedik.
üç yüz otuz kron ödedik.
Çarpı beş Türkiye'de gibi düşünürseniz işte bin beş yüz dolara falan geliyor.
Evet.
Ama bakalım, hiç planladığımız bir yer olmadığı için de bir deneyeceğiz.
Ee, deneyeceğiz.
Güzel gibi görünüyor. Bakalım, yiyelim görelim.
<laughs> Çok iyi. Bayağı iyi.
Yani,
Yemek ister misin Elif?
Şimdi onlar vardı ısırmam ben.
Çok lezzetli ve mayonezi niye böyle
hmm.
Ben sa
kepçeyle getirmişler? Tavuktan tadar mısın?
İlk sıra istedim ben. Tadacağım.
galiba çocuklar yat ayamıyor diye.
Çok iyi. Hmm, çok mu vermişler o yüzden neyle üstüne?
Sen de benden alsana.
Yapımı
Hmm.
Güzelmiş krema.
Ben
Çok güzel olmuş.
çok güzel. Eti de güzelmiş. Ama benim için tavuk her zaman önde. Ben burada bayağı sevdim, bayağı beğendim. Bir umudum olmadan geldim. Çok açım diye. Her şey çıkabilirdi. Bence çok iyi. Bence buraya gelirseniz deneyin. Tavuk sev...
Bence de kesin deneyin.
Sence tavuk mu et mi?
Bence et. Cheeseburger deneyin.
Gerçekten mi?
Yani içine böyle kırmızı soğan falan da koymuşlar.
Bence tavuk.
Bayağı iyi.
Ee, bence o zaman iki kişi gelin, ikiniz farklı söyleyin, bölüşün. Ben ikisini de çok sevdim. Buraya, buraya denk gelirseniz hani böyle e, illa gelin der miyim? Hamburger sonuçta bence çok daha iyilerini bulursunuz. Ama yolunuz buraya düşerse bence e, parasını hak ediyor. Şimdi artık otele gitmeden, günü bitirmeden önce e, Buğra'nın bulduğu bir e, tat ne? Kruvasancı mı?
Ya böyle e, hamurlu tatlıların yapıldığı, unlu mamullerin ağırlık tatlı, tarçınlı şeyleri çok seviyorlar burada. Onu bir deneyeceğiz. Yanına işte bir kahve içeriz. Bakalım nasılmış? Yani biz de göreceğiz.
Yani bulduğumuz ve buraya kadar gelmişken hadi gidelim dediğimiz bir yer. En azından güzel mi değil mi bir deneyelim. Belki buralara gel gelirseniz uğramanıza değer mi? Sizin için bir fikir olmuş olur.
Şimdi şöyle bir şey aldık. Ortası böyle kremalı. İşte pudra şekerli falan. Buranın meşhur şeylerinden bir tanesiymiş. Ben önce bir
İsmini valla ben yakın çektim ama söyleyemeyiz diye S'li bir şeydi.
evet.
<laughs> Videoda görebilirsiniz. Bir bak bakalım nasıl tadı.
Tipinden zaten görünce anlarsınız. Bir bakayım.
Aa, istediğim çıtırtı gelmedi. Daha çıtır çıtır bir şey bekliyordum.
Hmm, değil mi? Yani muhtemelen biz şu an <laughs> geç geliyoruz biraz. Ondan dolayı da olmuş olabilir. Çünkü bayağı bir taze çıkartıyorlar gibi gördüm. Şu an yani fena değil.
Gelmeye değmez mi?
Yani İstanbul'da da böyle şeyler yiyoruz.
Biraz yıkıldım ya. Daha çıtır çıtır bir şey bekliyordum. Hmm. Hmm. Ha. Kötü değil. Ben yerim her türlü. Krema olan ve hmm, limonlu gibi bir şeyler var içinde ama yani bence buraya gitmeden bir kere daha şans verebiliriz. Daha sıcak yakalamak için. Kaçta açılıyorsa o saatlerde ama şu an böyle yani bu saatlerde gelirseniz gelmeyin. Biz bir daha bir deneyelim. Ve daha erken <laughs> saatlerde güzel oluyorsa o zaman söyleyelim, o zaman gelin.
Buğra'nın bahsettiği şu an tavuk burgerciye geldik. Pole miydi adı?
Poulette diye bir aynen.
Ee, bayağı küçük bir yer burası. Bu arada içeride falan oturma yeri yok. Hamburgerlerimizi aldığımızda elimizde yiyeceğiz küçük bir şekilde. Her şey acılıymış. <laughs> Umarım çok acılı değildir. Çok acıyla aram yok.
Ay. Yani şey yapmışlar yani adamlar direkt yazmış ya burada her şey bir şey olarak yani veya o, e, default olarak şey acısız acılı diye. O yüzden bir deneyeceğiz bakalım ne kadar acılı.
Ya Buğra yer de ben merak ediyorum. Bakalım bir geldiğinde hamburgerlerimiz göreceğiz. Birazcık sıcak <laughs> otururuz ve sıcak bir yerde diye hayal etmiştim ama e, bayağı da insan var bence.
Evet. Sadece önünde oturma yeri var. Bilmiyorum.
Güzel ki bekliyorlar. Göreceğiz.
Bir tane normal hamburger aldık. Bir tane de ortak böyle bir patates aldık. Kombi menü diye geçiyor.
Şöyle yapabiliriz şuraya aslında.
Aynen şöyle yapalım.
Hı hı.
Bakalım bir tadına bakacağız şimdi.
Bak bakalım.
Nasılmış? Ben deneyeyim. Şöyle.
Nasıl görünüyor?
Güzel görünüyor bu arada.
Hmm.
Ben şimdi deniyorum.
Bu arada çok güzel kokuyor. Allah, kuşlar geldi. Ne kadar çok güvercin var burada. Beni yemeyin. Hadi bir ısır artık. Çok merak ediyorum. Acı mı? Şu an en çok onu merak ediyorum.
Biraz acı ama efsane.
Gerçekten mi? Dün yediğimizden daha mı güzel?
Çok iyi.
Aa.
Çıtırlığı falan çok iyi. Biraz acılığı var.
Burada bu arada çünkü şey dediler. E, yani Buğra bakarken her şeyin acılı olduğu not olarak yazıyormuş.
Biraz acı evet.
Ay ben de merak ediyorum. Tamam. Ben de.
<laughs>
Şimdi içinde mayonez, turşu, tavuk, kaşar peyniri bence. Marul var. Ekmeği güzel görünüyor. Ama Buğra'ya acı gelen bana ne eder diye bir ısırıyorum. Hmm. Bana gelmedi acı. Hmm, sonradan geliyor ama oha, tavuğu çok iyi. Tavuğu bayağı iyi. Dün de yedik bu arada. Dünkü normaldi. Zaten bilerek gittiğimiz bir yer değildi ama buranın niye bu kadar abartıldığını ve övüldüğünü anladım. Tavuğu bayağı iyi. Acısı sonradan geliyor ama çok ince bir acı. Hiç acı yiyemiyorum diyorsanız sizi müthiş etkileyebilir ama ya bayılmam acıya ama hafif acı, böyle lezzetli acı seviyorum diyorsanız bence güzel.
Şimdi tavuk burgerimizi yedik Poulette'de de. Ya yediğim en iyi tavuklardan biriydi diyebilirim bu arada. Ee, yani İstanbul'da da tavuk burger falan işte Salt Life'da falan yedik. Ama burası başkaydı böyle sanki üstünde pekos eee, sosu varmış gibiydi. Bayağı acılı.
Evet, böyle Pekos'un bir baharatı olur ya üstünde yerken cipsin.
Evet. Tatlı bir acısı vardı.
Evet.
E, bayağı keyifli mi çıtır çıtırdı. İşte bir hatta combo bir normal ayrı aldım normal hamburger ama bence de yani patates çok böyle normal yediğimiz patates.
Bence sadece hamburger alabilirdik bu arada. Normal. Zaten hamburger o kadar büyük ve doyurucu ki ben bitiremedim. Yani çok az da bir parça olsa artık bitti, yoruldum yerken. Patatesin çoğunu yiyemedik. Boşu boşuna para verdik bence. Kaç para ödedik biz buna?
Aynen. Yani e,
Kron yani kaç kron? Son iki yüz elli kron muydu?
iki yüz elli krondu. iki yüz elli kron tuttu.
iki yüz elli kron. Ee, yani güzeldi bence de iyi.
Bence de ya keyif aldık. En azından verdiğimiz paranın hakkını verdi diyebilirim.
Hı hı. Evet, çok yürüdük bir de bence de yürümemizin de hakkını vermiş oldu.
Pişman olmadık. Bayağı güzeldi. Evet. Kesinlikle tavsiye ederim buraya gelirseniz.
Tam yanında da bir tane kafe vardı. İçerisi de çok güzel görünüyordu. Böyle kuru... Ya bence bu arada buranın beni en çok <laughs> Danimarka'da heyecanlandıran şeylerden biri şey oldu. Hamur işi böyle kruvasandır, işte böyle kekli mekli şeylerdir. Bence çok iyi yapıyorlar. Tam yanında bir tane de kafe vardı. Ee, Leyla şu an uyuduğu için biz oraya bir giremedik. Biraz uyusun ve uykusunu alsın istedik. Uyandıktan sonra bir oraya girip kahve içmeyi, birkaç parça bir şey yemeyi düşünüyoruz.
Evet.
Ee, oraya çekeceğim. Ama orada çok fazla ses, müzik olduğu için belki orada yerken çekemem. Belki sonrasında tekrardan, e, tattığımız şeylerin lezzetini bu şekilde anlatırız.
Evet, evet.
Yemek yediğimiz yerin yanındaki kafe burası. Le- Bayağı lezzetli.
Ee, ben bu arada beğendim. Çok öyle farklı çikolatası içinde puding var mı?
Bir şey söyleyeceğim. Puding gibi değil mi çikolatası?
Evet, içinde puding varmış gibi.
Görünürken de böyle zaten.
Ben bir tane alıyorum o zaman.
Kahveler bence burada, yani iki yerde içtik. İkisi de normal okeydi. Böyle müthiş bir, çok lezzetli bir kahve içtim gibi değil ama bu bayağı güzelmiş. Ben çok beğendim.
Şimdi size söylediğim şeyi aldık. Altı waffle, üstünde krema mı dondurma mı Buğra bu?
Dondurma.
Dondurma, üzerine çikolata sos. İsterseniz böyle reçelimsi şerbeti gibi bir şey de döküyorlar.
Baksana Leyla.
Bakalım tadı nasıl?
Gözüküyor mu çok?
Yani şey, az önce bir dünya konuştuk yerken de çok uzağa koymuşum telefonu ve çok ses var diye çıkmamış. Bence buraya geldiniz, gördünüz, birazcık ısınmak ve otur-, ben ısınmaya taktım soğuktayız diye de. Yani bir oturalım diyorsanız oturun ama bence aşırı aşırı gelmenizi gerektiren bir yer olduğunu düşünmüyorum. Ben sürekli buraya bakıyorum, kamera burada aslında. Bir kere aşırı sert. Ee,
Ya kesmek çok zor.
çok zor. Bir de tahta kaşıklar.
Yani evet.
Şöyle keki, normal waffle keki. Ama böyle biz, bizim İstanbul'da yapılandan daha şey, yani Türkiye'de yapılandan daha kalın bir hamur. Lezzetli, güzel. Üzerine de McDonald's dondurması var Buğra'nın tabiriyle. Ama şey, e, kötü değil. Ay neden aldık, çok kötü yemeyeceğim de gömeceğim. Bayağı da yiyeceğiz bunu bence. Hiçbir sıkıntı yok. Ama şey değil yani. Bir daha geleyim de buraya bunu yiyeyim.
Evet.
Yani illa gelin deyin diyeceğim bir dondurma ve waffle değil bence.
Yani bence de ben keserken falan çok zorlandım yani. Önceliğim o. Bir de yani lezzet olarak da ama lezzet olarak da yani çok büyük hastası olacağınız bir şey değil yani.
Ha, yaktım.
Kıyıyor bak.
Kırılıyor evet.
Kıyıyor.
Evet.
Şurası kıyıyor.
Evet.
Ya dondurmasını yeme daha şey olur yani daha keyifli.
Yapar mısın onu?
Bir de burada işte reçelli,
Onun için de yine şart değil.
Beyaz ben yiyeceğim beyaz.
evet. Reçelli falan da yapıyorlar. Böyle bazıları reçelli almış. Böyle krema üzerine reçelli gibi. Ya o daha güzel görünüyor ama waffle kötü.
Yine fark etmeyecek ya. Bence de güzel değil.
Waffle güzel.
Sen yine kötü deme de Türkçe biliyorlardır belki. Ay, emek.
Al babacığım.
İlla gelmeyin yani buraya.
Dondurma.
Denk gelirseniz de canınız isterse tadına bakın. Burası çok ünlü bir hamburgerciymiş. Buğra geldiğimizden beri en çok gelmek istediği yerde. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz. Hı.
Evet, şimdi geldik oranın en meşhur hamburgercisine.
Bakalım nasıl çıkacak.
Yine dışarıda oturuyoruz.
Aysel, yine aynı.
Yine soğukta yiyoruz.
Yine soğukta oturuyoruz. Hiçbir içeride oturma şansımız yok.
Ya her şey iyi güzel. Evet.
Burada da iki tane cheeseburger. Ya böyle combo menü aldık. İki cheeseburger, iki patates, iki kola. Ee, ne kadardı? üç yüz kron. Biraz pahalı ama lezzetli görünüyor.
Sadece hamburger yüz krondu. Ee, böyle menü alırsanız o zaman da şeyle. Neydi?
Evet. Bir aç bakalım nasılmış.
Anneciğim burada ayran yok. Çok üzgünüm. Çok iyi görünüyor bu arada. Tamam lütfen tadına.
Ye bakalım bir. Merak ediyorum. Hadi hızlı.
<laughs> Dur dur panik.
<laughs> Hadi.
Panik yaptırma beni, kapatamadım. Güzel.
Harbi mi?
Gerçekten güzel. Ekmeği çok güzel. Böyle sanki şey ekmeği gibi ıslak hamburger yeriz ya, öyle bir bir şeyi var, tadı var.
Hı hı.
Eti çok güzel. İçindeki her şey böyle nasıl denir o? Karamelize olmuş gibi. Bayağı beğendim.
Bu ne ya? Çok merak ediyorum. Efsane görünüyor bu arada. Haydi. Bir şey söyleyeyim mi? Normal hamburger köftesi gibi değil böyle. Sanki o köfte dağılıyor ağzında. Çok lezzetli. Ekmeği falan bayağı iyi zaten. Bu arada ekmeği böyle daha yağlı bir ekmek gibi. Hamburger ekmeği gibi değil. O yüzden çok sevdim. İçi de bayağı dolu dolu yani. Gramajı falan da dolu. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bunu hiç parka geçmedik. Yemekten sonra parka gidelim, tamam mı? Buranın patatesi çok güzelmiş. Annesi biz buraya geldik. O demek yiyordu.
Evet. Burası çok meşhur bir yermiş değil mi Leyla? Çok meşhur bir yermiş değil mi?
Evet.
Sevdin mi patatesini? Tavsiye eder misin?
Buraya gelip patates yesinler.
Meşhur yani biz bu, bu gece kalacağız.
Evet.
Luna Park'ta oynayacağız ve gezeceğiz, eğleneceğiz.
Evet.
Ve buranın patatesi çok güzelmiş.
Tamam.
Tamam.
Burası buranın meşhur pastanelerinden biri Buka. Böyle kruvasanlarıyla daha çok ünlü herhalde. İçeride yine kendine ait tatları var. Biz birkaçtır, e, önünden geçiyoruz. Daha müsait olduğunda geliriz diye ama sürekli olarak sıra olduğu için artık sıraya girdik ve aldık.
Ya çıtır çıtır bir şey var böyle. Tadı var. Kreması böyle vanilyalı falan güzel, lezzetli. Wow olmadım bence.
Belki burada çok çeşitli şeyler yedik ya, ondan dolayı mı?
Olabilir.
Buğra Leyla'nın peşinden gittiği için kendi kendimi çekmek zorundayım şu anda. Şöyle ki, e, çok lezzetli bir kruvasanın içinde çok güzel bir kreması var. E, herkes burada daha çok bunu tercih ettiği için biz de bunu aldık. Ama bence birazcık daha buraya özgü bir tatlı tercih edebilirdik. Bundan önceki pastanelerde birazcık daha böyle tarçınlı, buranın, e, lezzetini andıran şeyler yemiştik. Değişik ve güzel gelmişti. Bu da güzel ama çok değişik değil. İstanbul'da da bunun benzerlerini çok şey yiyoruz ama çok lezzetli. Asıl şu karşıda bir tane daha pastane var. Orada böyle içi bademli mi, badem ezmeli mi tam olarak ne olduğunu anlamadım ama Buğra'nın daha önceden yediği ve güzel olduğunu söylediği bir şey var. Ee, bir de onu denemek istiyorum. Birazcık daha buraya özgü, farklı gelebilir diye düşünüyorum. Az önce size bahsettim ya, arkada bir tane bademli tatlı var, ondan alacağız diye. Hemen böyle birer parça, yarıya böldüm şu an bu. Buğra'yla paylaşmak için aldık. Çok güzel. Bak, çok ciddi söylerim. Buka bir şekilde en önemli, yani en popüler yer olarak karşınıza çıkacak. Ama şahsi fikrim, orada çıkan kruvasanı sabah kahvaltıda bile yiyorsunuz otelde. Ama bunlar çok daha özgün tatlar. Bence bu çok daha lezzetli. Sence?
<laughs> Ben de daha çok beğendim. Bu kadar ya.
Hı hı. <chuckles> Bence müthiş. Bence ya istiyorsanız Buka'ya da bakın ama karşısındaki bu mekana da bir bakın. Bu bademli onu görünce tanırsınız, bundan iyi.
Şimdi burası en merak ettiğimiz yerlerden bir tanesiydi. Böyle sosislisi çok meşhur dediler. Biz de geldik bir sosisli yemeğe. Ee, bizden biraz daha farklı böyle yapıyorlar ama bir bakalım, deneyeceğiz. Nasıl olacak? Size de zaten çekeriz detaylı olarak.
Şimdi geldik sosis, <laughs> sosisli yemeye. Ben yiyorum.
Anne acı değil değil mi?
Değil anneciğim.
Güzel, böyle farklı tadı. Ama lezzetli.
Güzel mi?
Güzel.
Ben böyle e, çok yiyemeyecekmişim gibi geliyor.
Yersin yersin, çok lezzetli.
Dana eti eminsin değil mi?
Evet, dana. Aha. Domuz değil, dana.
Gelmelerine değer mi?
Değer.
O derece mi?
Yani çok farklı bir sosisli.
Allah Allah, bir deneyeyim bakayım.
Nasıl?
Güzel. Benlik değil. Hmm, sosisini şu an çok zor çiğniyorum. Bence biraz böyle sertimsi ve is kokusu var. Hmm, bayağı is kokusu var ve is kokulu şeyleri hiç sevmem. Çok ağzımda büyüdü sosisin tadı. Ee, benlik hiç değil. Acı biraz, haberiniz olsun. Sosisi farklı, bizdeki gibi değil. Daha böyle sanki etrafındaki jelatin çıkarılmamış gibi bir tat kalıyor. Yani bir denemek isteyenler deneyebilir. Biraz acılı, isli bir tadı var. Çok da benlik değil. Güzel yedik. <laughs> Günlerdir.
Yiyoruz.
<laughs> Buğra onu yesin, ikinciyi de yiyecek. Ee, bizim için güzel bir seyahat oldu. Güzel şeyler yedik. Beğendiklerimiz, beğenmediklerimiz oldu. Umarım buralara gelirseniz sizler için de böyle, e, rehberlik edebilir bu video. E, kendinize iyi bakın. Umarım buraya gelip siz de deneyimlersiniz. Eğer buralarda yaşıyorsanız lütfen bu videonun altına ya siz onu burada yediniz ama aslında şurada yemeliydiniz diye yorumlar yazarsanız diğer bu videoyu izlemeye gelen insanlara da siz de bir rehberlik etmiş olursunuz. Ya da benden sonra, bu videodan sonra da olsa buraya gelmişseniz ve Aysel siz şuraları denemediniz Buğra'yla ama biz burayı da denedik, burası da çok güzel derseniz onları da eklerseniz muhteşem olur. Belki bir daha geldiğimizde biz de oraları deneriz.